Renderforest.com.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber harika eğlenceli bir konu olan doğrular ve açılar konusunu işleyeceğiz. Bence 7. sınıfın en keyifli konularından bir tanesi ve bu konu emin olun peşinizi bırakmayacak. Lisede de yani açılar konusunda muhakkak bu kuralları bilirsen çok rahat sorularını yapabileceksin. Hemen başlayalım. Yöndeş açılar. Bir kere şöyle bir şekil zaten görüyorsunuz genelde bir yerlerde. Şimdi bunu nasıl yorumlayacağımız önemli. Yöndeş açılar ne demek? Yöndeş demek aynı yöne bakan açılar. Mesela burada A, B, C, D, E, F, G, H olarak açılarımızı gösterdim. 8 tane açı var. A açısı ne tarafa doğru bakıyor? Şöyle. Kuzey, batı gibi. E'ye bak. Bak E de bu tarafa doğru. Yani A ile E aynı yöne bakıyor. Aynı yöne bakan bu yöndeş açılara eşit diyorum. O zaman A açısı neyse E açısı da bunun aynısı olmak zorunda. Tabi bu nerede geçerli? Doğrular birbirlerine paralel olduğu zaman. Şu iki ok olarak gösterdiğim şey iki ok da olabilir, tek ok da olabilir. D1 doğrusunun D2 doğrusuna paralel olduğunu gösteriyor. Bunu şöyle de yazabilir. D1 paralel, şu iki tane ok. D1 doğrusu paralel D2 doğrusuna paralelliği gördüğün zaman bu özelliklerin hepsini uygulayabiliyorsun. Paralellik yoksa özelliklerden bahsedemeyiz zaten. Bu en önemli altı çizilecek olan nokta. Sonra A'nın tam tersi kim? Bak A'nın tam tersi C. Bir kere A'nın tam tersi biz daha önceki dersimizde gördük ters açılar. Ters açılar neydi? Her zaman birbirine eşitti. A ters açı birbirine eşit. C'ye eşit. Ters açılardan dolayı. Peki C nereye bakıyor? Yöndeş açı olarak G ile aynı yöne bakıyor. Bak görüyor musun? C ile G aynı yöne bakıyor. O zaman yöndeş açılardan C ile G eşit diyorum. A ile C ters açı olduğu için zaten eşit. Sonra aynı yöne bakan D ile H eşit. Yine aynı yöne bakan B ile F. Yani B'yi bulduysan direkt F'nin olduğu yere de aynısını yazabiliyorsun demek oluyor bu. Ve dediğim gibi ters açılar özelliğinden bunlar yöndeşlikten kaynaklanan eşitlikler. Yöndeş açılar olmasından dolayı kaynaklanan eşitlikler. Ters açılar olmasından dolayı A ile C eşit. Çünkü birbirinin tersi. Ne ters? İçte ters. Birbirinin tersi. İç ters açılar. Mesela B ile D.
Bunlar da birbirine eşit. Bunlar da iç ters açı. E ile G iç ters. F ile H yine iç ters açılar. Bunların hepsi de iç terslikten kaynaklanan eşitlikler. Dış ters ne? Birbirinin dışında ve birbirinin tersi. Mesela A ile G, bak biri bu tarafa biri bu tarafa bakıyor ve ikisi de dışarıda. A ile G dış ters açı. D ile F dışarıda. D ile F dış ters açı. Bunlar da dış ters açılar olduğu için birbirlerine eşittir diyorum. Zaten sorular üzerinde daha rahat göreceğiz zamanla. Sadece hani aynı yöne bakan açıların eşit olduğunu bilelim. Ters açıların eşit olduğunu bilelim. Sorularda zaten hızlı hızlı ilerleyeceğiz. Bir de birkaç tane daha kuralımız var. Bunları da görelim. Mus kuralı, yani M kuralı, U kuralı ve Z kuralı. Önce M kuralından bahsetmek istiyorum. Böyle yan yatmış bir M, diğer tarafa doğru da yatabilir. Kural şunu söylüyor. Aynı yöne bak, hep yönleri göster. C ne tarafa bakıyor? Bu tarafa, boşluğa doğru hep baktığı yerler. A ile B'nin toplamı diyor C'ye eşit. Yani iki tane aynı yöne bakan açının toplamı diğer taraftaki açıya eşit olmuş oluyor diyor. Ve bu açılar hep dar açı olmak zorunda. Bak dikkat et. Bunlar hep dar açı olmak zorunda. U kuralı tam U gibi değil. Bu da yine yan yatmış böyle. Yine paralellik varsa bu özellikler geçerlidir. Unutmuyorum. İki açının da toplamı 180 derece olacak diyor. Mesela sana A açısını 50 derece verdiyse U olduğu için ikisinin toplamı 180 dereceyi tamamlayacak şekilde 180'den 50'yi çıkartıp B'yi 130 derece diye bulabiliyorsun. Z kuralı yine paralellik varsa iç ters açı oluyor bunlar. Bu taraftaki açı diğer taraftaki açıya eşittir diyorum. A açısı B açısına eşittir. Kalem ucu kuralında da şöyle kalem ucu, bazıları da buna roket de diyor. 3 tane açının toplamı 360 dereceyi tamamlayacak diyoruz paralellik olduğu zaman. Zikzak kuralı da M'nin gelişmiş hali. Buradaki açılar hep dar açı olmak zorunda. Bak A'nın yanında geniş açı olan yer var. Orayı kesinlikle almıyorum. Dar açı olmak zorunda. Aynı yöne bakan A, B, C'lerin toplamı diğer tarafta aynı yöne bakan D ve E'nin toplamına eşittir diyorum. Şimdi bu kurallar doğrultusunda sorularımıza bakalım. Birinci soru. AB doğru ışını diyor. DE ışınına bak, iki çizgi yan yatık, iki çizgi paralel demek. AB ışını DE ışınına paralel. O zaman paralellik varsa ben burada hemen kurallar arıyorum. İstediğin kuraldan gidebilirsin. Hemen burada ben M'yi gördüm. M ne diyordu? Aynı yöne bakanların toplamı diğer tarafta aynı yöne bakana eşit diyordu. Yani o zaman X açısı 40 ile 60'ın toplamından 100 derece gelmiş olacak. Mesela hemen çok basitçe soruyu çözdük. Bunu istersen ortadan ikiye ayırıp şöyle göstereyim.
Bak burada Z elde ettim. Görüyor musun? Ortadan ikiye ayırdığım zaman. Burası 40 ise Z ne diyordu? Burası da 40. Yine alt tarafta da bir Z elde ettim. Burası 60 ise burası ne diyordu? Burası da 60. 60 ile 40'ın toplamı yine 100 diye bulabilirsin. Yani hangi kuralı kullanmak istiyorsan kullanabilirsin. Hemen ikinci soru. D1 doğrusu D2'ye paralel. Bu bununla bu paralelmiş. D3 ile D4'e paralelmiş. Bununla da bu paralelmiş. Güzel. O zaman bütün kuralların istediğimi kullanabilirim. Benden istediği X açısının ölçüsü kaç derecedir? Hemen bakıyorum. Şurada bir U var mı? Evet, U var. Yani U ne diyordu? İkisinin toplamı X ile 110 derecenin toplamı 180 derece yapacak. O zaman hemen 110 attım karşıya. X ne geldi buradan? 70 derece. Mesela basit bir soru daha. Hemen alttaki soruya geçiyorum. Yandaki şekilde AB doğru parçası DE doğru parçasına paralel. AB ile DE paralel. O zaman paralellik varsa bak Z'leri görüyorum hemen, görüyor musun? Z görüyorum. M'ler olabilir. Hepsi olabilir. Benden istediği B açısının ölçüsüyle E açısının ölçüsünün toplamı. B açısı bununla E açısı, bu ikisini bulup toplamamı istiyor. O zaman Z'lerden gidersem işim çok kolay olur diye görüyorum. Hemen bakıyorum bak. Z kuralı şöyle göstereyim hemen. Şöyle çizdim. Şöyle ve böyle. Ne diyordu Z? Buradaki açıyla buradaki açı eşit. O zaman bu 40 ise bu da 40 derece. Sonra tersten böyle gittiğim zaman Z'de burası 55 ise burası da 55 derece. O zaman B açısı 40, E açısı 55. İkisinin toplamını istiyordu. 95 derece diye bulmuş oluyorum. Alttaki soruda ne görüyorsunuz mesela? Evet, paralellik var. Paralellik var olduğu için hemen kurallara bakabilirim. Hemen M'yi gördük. M ne diyordu? Aynı yöne bakanlar 40 ile X'in toplamı diğer taraftaki 60'a eşit. Hemen yazıyorum. 40 ile X'in toplamı 60 dereceye eşit olacak. Hemen attım 40'ı karşıya. Ne geldi X buradan? 20 derece. Çok basit. Geldim yine alttaki soruya. Paralelliği vermiş mi? Vermiş. Bak paralelliği vermese bu kuralların hiçbirini uygulayamam. Bu çok önemli. D1, D2'ye paralel demiş, X'i soruyor. Şimdi istediğinden gidebilirsin. Yöndeş açılardan gitsek. Neydi? Yöndeş açılar eşitti. Bununla aynı yöne bakan hangi açıydı? Şuradaki açıydı. Doğru mu? O zaman burası 60 ise hemen yanın burası yöndeş açılardan burası da 60 olacak. Sonra ters açılar vardı. 60'ın tam tersi değil mi arkasındaki iç ters açı? Ters açılar birbirine eşitti. Burası 60 ise X de otomatikmen 60 olmuş olacak. Ya da bunu şöyle de yapabilirsin. Bak her zaman bunlar doğru ya. Tamamı doğru açı. Kaç derece? 180.
180'den 60'ı çıkartırsın 120 derece. Sonra ister U'yu uygula, ister Z'yi uygula. Hepsinden gidebilirsin yani. Bir sürü alternatif var. O yüzden ben bunları biraz bulmacaya benzetiyorum açıkçası. Ve çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Hemen diğer soruya bakalım. AB, EG doğrusuna paralel. Paralelliği verdiği için istediğim özelliği kullanabilirim. Şimdi burada neler görüyorum? Yine yöndeş açıyı görmek çok kolayıma gidiyor. Ya da tamamı bunun doğru açı 180, doğru mu? Burası 120 ise 180'den 120'yi çıkarttım. Kaç kaldı? 60 derece. Sonra şurada bir Z görüyorum. Z'yi uygulayayım desem. Z ne diyordu? Burası 60 ise burası da 60 derece. Güzel. Bunun tamamı da doğru açı 180. 180'den 60'ı çıkarttım. Yine burası da 120 derece geldi. Ya da direkt ilk başta sorunun başında yöndeş açılardan aynı yöne baktıkları için burası 120 ise burasının da 120 derece olduğunu söyleyebilirdim. Hemen alttaki soruya bakalım. Bak direkt paralelliği vermiş. EFC'yi istiyor. EFC açısı şurayı. Şimdi bak 60 nereye bakıyor? Bu tarafa. İstediğim açı nereye bakıyor? Aynı tarafa. O zaman yöndeş açılar olduğu için direkt 60 diye yazabiliyorum zaten. Alttaki soruda ne görüyoruz? Paralellik verilmiş. Ne görüyoruz? Evet, U kuralı. U kuralı ne diyor? İkisinin toplamı 180. O zaman 85'e kaç eklersem 180 yapar. Hemen 180'den 85'i çıkartıyorum. O da ne geliyor? 95 derece. Çok basit değil mi? Evet, bence de. Hemen altta görüyorum. Ne kuralı görüyorum bakalım. Paralellik verilmiş. Şurada bir M görüyorum. Bak ister M'den yap, ister kalem ucundan yap. Hiç fark etmez. İstediğini kullanabilirsin. Ama M'yi gördük mü hemen M'den yapalım. M ne diyordu? Aynı yöne bakan iki açının toplamı diğer tarafa bakan açıya eşit diyordu. Yani 45 ile diyor neyi toplarsan 100 yapar. Hemen 100'den 45'i çıkartıyorum. O da ne geliyor? 55 derece. Evet arkadaşlar, birkaç sorular daha siz çözün. Yapamadıklarınızı videodan destek alarak yardım alabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.